Deniz balık tuttu. Aa! Büyük bir balık. Maşallah, hadi bakalım benim şansıma. Aa, geliyor. Ay maşallah. <laughs> Maşallah maşallah. Sonunda.
Maşallah
Sonunda aldım balığı arkadaş.
Vallahi çok
Çok güzel. Çok tebrik ederim.
Gel abi.
Günün sonu. Günün kârı.
Hadi bakalım rastgele kardeşim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Göster balığını bir abi.
Teşekkür ediyorum. Valla ümitsiz vaka olarak bekliyordum burada.
Üç buçuk var.
üç kilosu var gibi duruyor.
Benim şansım o.
Kaldır abi balığı. Bize doğru döndersene.
<laughs>
Çok iyi. Tebrik ederiz başkan. Somon çıktı.
Aynen.
Varmış bak hocam, teknik çıkıyor demiştim size.
Vallahi öyle bekliyoruz bayağıdır ya, yok dedik. En sonunda çıktı.
Bence bu tekneler olmasa daha olur da.
Size zahmet ya. Yani büyük ihtimalle al şunu tutarsın zaten. Şunu, şunu bir şey yapmadan çıkartayım da.
Yırtacağım zaten. Demek ki biri, biri kaçırıp.
Rastgele diyeceğim de maşallah bayağı bir rast gelmiş.
Bu kaçmıştır ya. İşte üretim somon balığı.
Bakalım.
Yok.
Son.
Hı?
Yaylım.
Hı?
Yaylım balığı.
Yaylım.
İşte kaçmış da.
Ha?
Yaylımsa on numara.
Ya, yaylım balığı.
İyi, o daha iyi.
Nadir çıkıyor yaylım balığı.
Daha hiç yani ben görmedim ha.
Bu kaçmış gibi durmuyor ya. Pembe baksana.
He?
Solungaçlar falan da kırmızı.
Yok, üretim değil.
Üretim değil yani. Baksana şuralara.
Yaylım balığı nadir nadir çıkıyor.
Hmm.
Kılavuzlu canavarını yakalamışsın yani. Öyle değil.
Değdi sabah gelmemize.
Ver de ben de tutmuş
Ha,
<laughs>
gibi çekim bari ya.
fotoğrafını alabilir miyim?
Dur şuradan bir çıkayım da.
Meraklı meraklı.
Çekilecek balık oldu inşallah.
He?
<laughs> Kesinlikle öyle.
Yok, yaylım balığı şey değil. Ha, e, havuz balığı değil yani.
Bu balıklar alabalık değil, değil mi?
Tamam.
Alabalık bu.
Vallahi.
Alabalığa benziyor. Ha.
Alabalık.
Sen şunu tut baba da.
Vallahi somon olmuş abi. Şöyle bir durmayın.
Ha, fotoğraf mı çekeyim?
Aha, fotoğraf alacağım, fotoğraf.
Yok abi sen video çek, video çek.
Şuradan tut abi, sen tut.
Koleksiyon.
Tamam ben tutayım.
Heh. Balığın kralı.
Evet.
Evet. Ha.
Dur.
Videodasın.
Kırmızı. Heh öyle tut dayı.
İlk defa yani büyük bir balık çıktı kısmetimizden.
Öyle. Öyle.
<laughs>
<laughs> Hadi rastgele dayı.
Hadi sağ ol.
Devamı gelsin.
Haydi sağ ol. Al anne.
Ma- mangalı yak hadi hemen.
Abi bunun gibi evde bir sürü var. <laughs>
Hadi maşallah.